Hepinize merhaba arkadaşlar. Koleksiyoner Arı kanalına hoş geldiniz. Ee, bu benim ilk videom, yani daha tecrübeli değilim. Ee, bu ilk videomuzda bir kutu açılımı yapacağız. Şöyle gördüğünüz üzere kapalı bir kutu açılımı. Ee, ben bu e, kargo almıştım, yani bu kargoyu almıştım daha doğrusu. Fakat e, sizlerle de paylaşmak istedim. İsterseniz gelin videomuza hemen geçelim. Şöyle arkadaşlar o kısmı alıyorum. Şimdi şöyle keseceğim. Yani şeyi tutturamadım fakat evet, şu şekilde kesiyorum gördüğünüz gibi. Ee, açılıyor fakat bu şöyle e, arkadaşlar e, bunu ben isterseniz şu an açamıyorum. Yani kamerayı tuttuğumdan dolayı. İsterseniz ben hemen e, açıp Evet arkadaşlar, şu an açmış bulunmaktayım. E, şu anda hiçbir şekilde değişiklik göster yani değişiklik yapmadım. Sadece kutuyu açtım. Şöyle göstereyim zaten arka tarafını falan da. E, arkadaşlar isterseniz hemen e, açalım. Ara sıra kamera şey oluyor. E, evet açtım. E, bakalım içinden <clears throat> neler çıkacak dedim. Bir anda çıktı zaten. Ee, bence büyük kutudan başlayalım. Yani bu bayağı büyük bir kutu diyeyim size. Bayağı da ağır bir kutu. Şöyle çıkarıp koyayım şöyle şuraya. Şunu şöyle kenara alalım. Ee, şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Şöyle altını göstereyim. Altı şu şekil diye bir şey çıktı. Hemen şu şekilde jelatinini açma, açalım. Ben şu şekilde hemen şuradan Hmm, yani daha ne desem, böyle delik açtık, şimdi yırtalım. Pek gözükmedi ama tek kamerayı tek kullandığım için arkadaşlar ara sıra şöyle kamera etkinleştirmek için dokunun falan diyor. Zaten şöyle ucu çıktı, anlamışsınızdır. Ucundan çıktı üzere. Şöyle jelatinini açtım. Şöyle şuraya hatta şuraya atayım ben. İçinden de şöyle bir kağıt çıktı. Hemen açalım bu kağıdı da. Arka tarafı, şöyle yan tarafını göstersem daha iyi olacaktır.
Şu şekilde tek elle tutmak biraz zaman alıyor. Elimiz zaten. Hemen şuraları dikkatlice ben bir açayım. İnşallah bir şey olmamıştır. Olmamış. Ben şöyle şu yanında yandan da bantlanmış sanırım. <clears throat> Açtım. Bu şekilde çıkaracağım arkadaşlar. Hemen bir saniye. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz şekilde açtım paketimizi. İsterseniz artık yavaş yavaş bakmaya, incelemeye başlayalım. Ee, şöyle şurayı göstereyim. Tabii ki de kitabımız en sevdiğim yazarlardan biri olan Tolkien'in Mirası adlı set. Şöyle yan tarafı şu şekilde, arkasını göstereyim isterseniz, böyle bir okumaya çalışın. Ee, kitapların dizaynını ben çok beğendim. Şimdi üstünden de şöyle bir göstereyim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar isterseniz diğer kutu açılışına, yani kutuyu açmaya geçelim de. Şöyle hediye çıktı, şu şekilde göstereyim. Hediye çıktı şu şekilde. Ayraçlar çıkmış. Bayağı bir fazla çıktı ayraç. Şimdi arkadaşlar isterseniz hemen diğer kutumuzu açmaya başlayalım. Şu taraftan ben direkt şöyle makasla açacağım. Da makas ikide bir oynayıp duruyor. Şöyle makası şu şekilde yırtacağım. Fakat göremiyorum ha. Şöyle yırttım arkadaşlar. Kestim daha doğrusu. Şu şekilde açtım. Arkadaşlar e, bu bu kitaplarla uyumlu bir şey. Şu e, gördüğünüz Hobbit'le uyumlu bir şey. Bu açacağım şey. Hatta bu Yüzüklerin Efendisi'yle ilgili de uyumlu bir şey. İsterseniz hemen kutusunu bir açalım. Açılmadı. Açtım arkadaşlar. Şöyle isterseniz hemen içinden çıkarmaya başlayalım. Bakın şöyle içinden bir kese çıktı. Başka da bir şey çıkmadı zaten. Şöyle beyaz bir karton koymuşlar. Arkadaşlar şu kese çok önemli bir kese. Yani benim çok sevdiğim bir kese arkadaşlar. Hemen şöyle iki elimle açamıyorum. Tek elimle açmayı denedim. Açtım arkadaşlar. Hemen alayım. Arkadaşlar zaten anlamışsınızdır büyük ihtimal. Şöyle yandan göstereceğim size. Ee, e, <clears throat> Yüzüklerin Efendisi'ndeki yüzük arkadaşlar. Şöyle odaklarsa.
Yazılarını görüyorsunuz. İçinde de bir yazı detaylaması var. Bu bir yüzük olarak kullanılıyor. Yani daha doğrusu kolye olarak da ben bunu takıyorum, yani bu şekilde takıyorum. İsterseniz bunu hemen şu şekil koyalım. Çünkü ben yandan bir bakıyorum. Ara sıra tutamadım. Bunu da şu şekilde koyduğumuza göre şimdi şu kitapların bir incelemesine bakalım. İlk kitabımızdan başlayalım. Şöyle göstereceğim size. Gördüğünüz gibi diyor ki Büyük Vattan Demircisi. Arka dizaynı şu şekilde şöyle göstereyim. İthaki Yayınları'nın J R R Tolkien'in şeyi var. Ee, benim bu kitaplarda en çok beğendiğim şey bunun iç tasarımı oldu. Yani şöyle göstereyim. Şu kapak bölümü oldu. Aynı şey gibi ansiklopedilerde olan böyle sanki kitaplıkta çok güzel duracak bir kitap. Şöyle arkasında barkodu var. İçindeki dizaynını da çok sevdim yalnız. Yani minik bir cep boyutunda bir kitap. Hemen şunu şu şekilde koyuyorum. Şimdi diğerine geçelim. Burada şöyle bir kabı var. İç deseni falan şu şekilde. Ee, Şamlı Çiftçi Giles demiş. Arkasını şöyle göstereyim. Bir ejderha tasarımı yapılmış. Tolkien'in yazmış olduğu. Kamerayı etkinleştirdim. Bunun hepsinin böyle iç tasarımı farklı renklerde olmuş. Ve ben açıkçası çok sevdim. Şöyle yine aynı. Fakat turuncusu yine arkada hiçbir şekilde böyle ezot, özet falan yok. Bunu da hemen şöyle koyuyorum. Şunu da koyalım. Şimdi yüzüğümüzlü çağdaş yani belirten bir kitaba gelelim. Hobbit. Arka tasarımı şu şekilde yapılmış. Şurada biliyorsunuz ki spoiler vermeyeyim. Ejderha var. Bir tane ejderha tasarımı olmuş. Gün batımı falan. Bu kitap benim en sevdiğim kitaplardan bir tanesi. Bakın şöyle göstereyim. İç kapağında şu şekilde şeyin haritası var. Ee, burada Samung'un viranesi falan. Akan nehir. Bunun aynısı arka kitabın yerinde de var. Şöyle açalım hemen. Burada e, yan bir şekilde mi yapılmış? E, bilmiyorum. Bakın şurada yaban eller yazıyor. Şu şekil şurada bir yazı var. Ve tabii ki de bizim e, yani kitaptaki olan şey Yalnız Dağ biliyorsunuz ki. Burada vermemiş sanırım. Gri Dağlar, Gumböl'de. E, bakın şöyle göstereyim ejderhayı. Yalnız Dağ'da şu şekilde şurada.
gözüküyor. Bunun da kapak tasarımı aynı şu şekilde gösterirsem. Biraz kalın bir kitap bu. Ee, geçelim diğer kitabımıza, Roverandom'a. Arkadaşlar, bu kitabın ön tasarımını çok beğendim. Arka tasarımı da çok güzel. Şöyle ejderhalar var. Bunun da iç tasarımı aynı. Şurada bir resim var. Sonra yeşil bir şey bekliyor bizi. Bunun arkasında da böyle bir resim var. Şöyle göstereyim size. Bu da normal sade bir Roverandom kitabı. Bunlar bu arada arkadaşlar özel basım, yani benim aldığım fiyatı pahalıydı. Yani buna değer bence. Böyle bir kitaba değeceğini düşünüyorum. Şöyle göstereyim size. Burada bir şey var. Bu da Hobbit'i çağrıştıran bir şey. Kapak tasarımı şu şekil. İthaki Yayınları'nın barkodu falan var. Ee, bunun da iç kapağını göstereyim hemen size. Bu da son kitabımızdı zaten. İç kapağı şu şekil mavi olarak tasarlanmış. Şu şekilde. Dur. Bir yakın çekim yapayım şöyle. Şu şekilde şurada beyaz bir sayfa yapılmış. Sonra şurada bir kişi. Bu işte leylekler falan. Bunlar bu arada arkadaşlar şöyle kamerayı etkinleştireyim. Çok güzel bir kitap yani. Şöyle isterseniz şunu da koyayım. Son olarak size e, kitabın nasıl olduğu, yani sıralanmış bir şekilde de şöyle kutusunda göstereyim isterseniz, yani aksiyonlu bir şekilde. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı denilebilir. Ee, ben videoyu bitirdikten sonra size göstereceğim onun son halini. Böyle biraz dağıttık. Şunu da tekrardan göstereyim isterseniz size kameraya. Odakla. Odaklar mısın? Odaklamıyorsun. Odaklamıyor arkadaşlar ama gördüğünüz gibi bunda böyle yazılarımız var. Kolye olarak kullanılabilir bir şey. Arkadaşlar Arkadaşlar ama kanalıma abone olup like atarsanız bu videoya çok sevinirim. Sizler için güzel bir kutu açılışı yaptık. Şöyle göstereyim. Ee, herkese görüşürüz.
Mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us to